Padişah tahta çıkınca ne yapmış? Tahtayı yerine taktırmış. <laughs>
Ya bu... Dördüncü Murat neden intihar etmiş? Ben buna çok gülüyorum. <laughs> İlk, ilk üçe girememiş amına koyayım.
Santi Cazorla'ya ara pası atmak isteyen en yakın arkadaşı ona ne demiş?
Hı.
Kaç santim? <laughs>
Hangi araba markası namaz kılıyor? Renault Clio.
Bilgisayarını yanına çağırmak için ne söylersin? Gel pis pis.
Çok iyi. Bu çok iyiydi. Erkek ata ne denir? Bayat denir. <laughs> Gerizekalı buraya niye tükürüyor?
Uçan köpeğe ne denir?
Hı.
Havuç. Amına koyayım, oldu.